Lady İlay'ın kaleminden. Orijinal hikayesidir. Daha önce eski kanalımda da yayınlanmıştır. Henüz on dört yaşındaydım ve liseye yeni başlamıştım. Okul hayatım boyunca hiçbir zaman sevilen bir öğrenci olmamıştım. Hiçbir zaman fazla arkadaşım olmamıştı ve liseye başlayınca iyice yalnız kalmıştım. Öğrenci sayısı fazla olduğu için okul sabahçı ve öğlenci olmak üzere ikiye ayrılırdı. Ben sabahçıydım ve daha güneş bile doğmadan her sabah aynı saatte evden çıkar, aynı saatte eve dönerdim. Evimiz okulun hemen arka sokağındaydı. Ben de hiç dolaşmadan direkt okulun arkasından girer, kendimi bildim bileli, kilitli olan eski deponun yanından geçip ön bahçeye giderdim. Eski okuduğum ilkokul ve şu an okuduğum lise yan yanaydı. O yüzden yine tanıdığım, bildiğim bir yerde okuyordum. Sabahları yanından geçtiğim depo hakkında kendimi bildim bileli hep söylentiler vardı. Ben çocuk da olsam bu söylentilere asla inanmadım ama deponun tuhaf olduğu bir gerçekti. Binalardan bağımsız, tek parça, ortalama bir oda büyüklüğünde, oldukça eski bir yapıydı ve kapısı her zaman kilitli olurdu. Kışa girdiğimiz şu günlerde, iyice zifiri karanlık olan sabah saatlerinde yine arka bahçeden girmiş, deponun yanından geçiyordum ki duymazlıktan gelinmeyecek kadar net bir tıkırtı sesi dikkatimi çekti. Durup hafifçe depoya yaklaştım ve kulağımı eski, pislikle kaplı olan demir kapısına yanaştırdım. İçeriden bariz bir tıkırtı sesi geliyordu. Aklıma gelen ilk şey deponun içine yuva yapan farelerin sesi olabileceğiydi. Başka ne olabilirdi ki? Gecikmemek için acele ederek doğruca okulun ön bahçesinin yolunu tuttum. Herkes okula gelmiş, sınıflar dolmuş, arkadaş gruplarıyla sohbet ediyor, öğretmen zilinin çalmasını bekliyorlardı. Gidip sırama oturdum. Benim arkadaşım yoktu. Tek başıma oyalanırken ön sıramda oturan çocukların sohbeti kulağıma geldi. Anlattıklarına göre yıllar önce son sınıflardan birkaçı o depoda eğlenmek için cin çağırıyorlarmış. Hatta öyle bir hal almış ki cinlerin gelmemesine hırslanıp bu oyunu iyice büyütmüşler ve bir gün öğrenciler ortadan kaybolmuş. Haftalarca arama çalışmaları yapılmış ama bir daha onları gören ya da duyan olmamış. Okul yönetimi de depoyu kilitleyip öğrencilerin bir daha depoya girmesine engel olmak istemiş. Her şehirde ve her okulda bu tür hurafeler vardır. Bizim okulun hurafesi de buydu. Sıkıcı geçen dersler ve yalnız geçen teneffüslerin sonunda bugün de okul bitmişti. Yine aynı yoldan evime dönerken sabah konuşan çocukların deponun etrafında toplandığını gördüm. Onlara bulaşmadan doğruca evime gitmek için yürürken bana seslendiler. "Sen her gün buradan mı geçiyorsun?" diye sordular. Şaşkınlıkla durup evet dedim. Evim bu tarafta. Buradan geçince kestirme oluyor. Peki ya hiçbir şey görüp duydun mu? Depoda tuhaf bir şey oldu mu? Diye sordular. Biraz düşünüp bu sabah depodan garip tıkırtılar geliyordu ama büyük ihtimalle farelerdir diye cevap verdim. Söylediklerim üzerine heyecanlanan çocukların gözleri parlamıştı. Çocuklardan biri ismin ne diye sordu. Aylardır beraber okuyorduk ama adımı dahi bilmiyorlardı. İsmim Kerem diye cevap verdim.
İlk kez sınıfımdan çocuklar benimle konuşuyorlardı. İçine kapanık, ketum biri olduğum için bana yaklaşmazlardı. Onlar depoya girebilecekleri bir yer ararken ben de çantamı kenara koydum ve oturup onları izlemeye başladım. Metal kapı o kadar sağlamdı ki yerinden dahi kımıldamıyordu. Pencerelerden içerisi görünmüyordu ve yine metal tellerle kaplıydı. Çocuklar vazgeçmek üzereyken Hakan adlı çocuk deponun üstüne çıkmayı başardı. Hakan çok yaramaz bir çocuktu. Sınıfta da oldukça popülerdi. Deponun çatısına çıksa çıksa ancak o çıkardı. Yukarı çıkan Hakan, "Burada bir göçük var," diye bağırdı ve kiremitleri aşağıya atarak çatının göçen kısmını genişletti. Hakan içeri giriyordu. Yanımızdaki diğer çocuklar telaşlanmış bir şekilde, "Ne yapıyorsun oğlum, saçmalama, geri çıkamazsın," diye bağırmaya başlamışlardı. Ama Hakan onları dinlemedi ve içeri girdi. Bir süre sesi çıkmayan ve arkadaşlarının çağrılarına cevap vermeyen Hakan sonunda "Burası çok karanlık, delikten gelen ışık çok yetersiz," diye yanıt verdi. Bu Hakan'ın son cümlesi olmuştu. Bağırıyorduk, kapıyı yumrukluyorduk ama Hakan'dan bir türlü yanıt gelmiyordu. İlk önce bize şaka yaptığını sanmıştık ama saatler geçtikçe bir terslik olduğunu anlamıştık. Sonunda çocuklardan biri gülerek, "Hakan aklınca bize şaka yapıyor. Kesin çatıdan çıkıp bize görünmeden evine gitmiştir bile. Aklınca bizi korkutacak," dedi. Diğer çocukların endişeleri yerini rahatlamaya bırakmıştı. Onlar da aynı şeyi düşünerek teker teker evlerine gittiler. En sona ben kalmıştım. İçimden bir ses hala bir terslik olduğunu söylüyordu ama saat oldukça geç olmuştu. Gitmekten başka çarem yoktu. Hakan'ın gerçekten de evine dönmüş olduğunu umarak çantamı yerden aldım ve evimin yolunu tuttum. Ertesi gün hafta sonu olduğu için okula gitmemiştim. Hafta sonu tatilinde vaktimi evde kalıp ders çalışarak geçirmiştim. Hafta başı okula gittiğimde ise hiç beklemediğim bir manzara beni bekliyordu. Her zaman kullandığım yoldaki deponun etrafı sarı polis şeridiyle çevrelenmişti. Sınıfa girdiğimde ise şok olmuştum. Hakan'ın sırası çiçeklerle kaplanmıştı. Hemen Hakan'ın arkadaşlarının yanına koştum ve telaşla ne olduğunu sordum. Anlattıklarına göre o gece Hakan hiç eve dönmemişti. Ailesi merakla arkadaşlarını aradığındaysa çocuklar olanları anlatmıştı. Polise haber veren aile kısa bir arayışın ardından Hakan'ın bedenini depoda cansız yatarken bulmuşlardı. Hakan kalp krizi geçirmiş ve depoda can vermişti. on dört yaşında bir çocuk nasıl kalp krizi geçirebilirdi ki? Bu çok mantıksızdı ama kesin olan bir şey vardı. Hakan artık yoktu. Ondan sonraki günlerde okuldaki matem havası sürdü. Herkes çok üzgündü. Hakan'ın arkadaşları artık benimle konuşuyorlardı. Hepimizin üzüntüsü ortaktı ve bu üzücü olay benimle arkadaş olmalarını sağlamıştı. Her gün birlikte vakit geçiriyorduk. Artık teneffüslerde yalnız değildim ama hala aklımın köşesinde kafamı kurcalayan bir şey vardı. Hakan nasıl kalp krizinden ölürdü? O henüz bir çocuktu.
Olanlardan sonra haftalardır deponun olduğu arka bahçe yolunu kullanmıyordum. Yolumu uzatıp ön girişi kullanıyordum. O gün okula geç kalmıştım. Giriş zili çoktan çalmıştı. Acele etmeliydim. Cesaretimi topladım ve arka bahçeye girip depoya bakmadan hızlı hızlı yürümeye başladım. Tam deponun yanından geçiyordum ki bir ses duyduğumu sandım. Sanki biri bana seslenmişti. Şüpheyle durdum, gözlerim hemen depoyu aradı. İçimde beni kemiren bir tedirginlik vardı ama merakıma da engel olamıyordum. Okula geç kaldığımı bile unutmuştum. O an tek düşünebildiğim neler olduğuydu. Temkinli bir şekilde depoya yaklaştım ve kulağımı demir kapıya yasladım. Bir süre dinledim ama herhangi bir ses yoktu. Aklım bana oyun oynamış olmalıydı. Kendimi cesaretlendirmeye çalışarak bir şey olduğu yok, yanlış duymuş olmalıyım dedim. Neden yaptım bilmiyorum ama metal kapıyı sert bir şekilde tıklattım ve dönüp yoluma devam ettim. Birkaç adım atmıştım ki metal kapı tıpkı benim vurduğum gibi aynı şekilde tıkladı. Metal kapının çıkardığı ses etrafımda yankılandı. Korkudan kanım donmuş. Tir tir titreyerek arkamı döndüm. Kimse yoktu ama ne duyduğumu biliyordum. Emindim, biri kapıya vurmuştu. Ne yapacağımı bilmiyordum, nasıl tepki vereceğimi de. Ben daha ilk şoku atlatamamıştım ki deponun içinden Hakan'ın sesini duydum. Ben buradayım, diyordu. Hakan, deponun içinden bana seslenmişti. Korkudan ve şoktan dizlerimin bağı çözülmüştü. Beni dinlemeyen ayaklarımı zorlayarak deliler gibi koşmaya başladım. Ciğerlerim patlayana kadar, sınıfıma varana kadar durmadan koştum. Sınıfa vardığımda soluk soluğaydım. Kapıyı çalıp içeriye girdiğimde öğretmen sınıftaydı. Nasıl görünüyorsam öğretmen bile beni görünce telaşlanıp "Kerem, iyi misin? Yüzün kireç gibi olmuş" dedi. Zar zor bir şekilde koştuğum için öğretmenim dedim ve geçip sırama oturdum. Hala yaşadıklarımı düşünüyor, sakinleşmeye çalışıyordum. Tüm vücudum zangır zangır titriyordu. Ne düşüneceğimi, ne yapacağımı bilmiyordum. Ben tam olarak ne yaşamıştım? Teneffüse çıktığımızda arkadaşlarım bende bir terslik olduğunu anlamışlardı. Israrla ne olduğunu soruyorlardı ama benim onlara olanları anlatacak cesaretim yoktu. Sonunda o kadar ısrar ettiler ki dayanamadım, cesaretimi topladım ve her şeyi anlattım. Benimle dalga geçeceklerini, delirdiğimi düşüneceklerini sanmıştım ama hepsinin yüzü bembeyaz olmuştu. Bir süre sessiz kalan çocuklardan biri konuşmaya başladı. Size söylemeye çekindim ama Hakan öldüğünden beri sürekli kabuslar görüyorum. O depoyu ve Hakan'ı görüyorum. Artık geceleri uyuyamaz hale geldim. O cümlesini bitirir bitirmez hemen bir diğeri lafa girdi. Ben de sürekli Hakan'ın bana seslendiğini duyuyorum. Evimde, odamda, uyurken, uyanıkken sürekli bana sesleniyor. Artık delirdiğime emindim ki siz de duymuşsunuz.
Hepimiz benzer şeyler yaşamıştık. Artık hayal görmediğimize emindik. İçlerinden biri, "Peki şimdi ne yapacağız?" diye sordu. Bir diğeri, "O depoya girmemiz lazım. Hakan'a orada ne olduğunu öğrenmeliyiz" dedi. Konuşulanlara itiraz etmemiştim ama oraya girme düşüncesi bile beni dehşete düşürmeye yetiyordu. Çocuklar anlaşmıştı. Hafta sonu çocuklardan biri bir demir keskisi getirecek ve kilidi kıracaktı. Biz de içeriye girecektik. İtiraz edememiştim ama korkuyordum. Günler geçip buluşma günü geldiğinde hepimiz deponun önünde toplanmıştık. Metal keskisi getiren çocuk deliler gibi asma kilidi kesmeye çalışıyordu ama bir türlü başaramıyordu. Neredeyse saatlerce uğraşmışlardı ama asma kilidi kırmayı başaramadılar. Sonunda pes etmiştik. Kilit açılmıyordu. Deponun çatısı da Hakan'ın ölümünden sonra sağlamlaştırılmıştı. Girebileceğimiz hiçbir yol kalmamıştı. Bugünlük vazgeçmeliydik. Akşam oluyordu. Evlerimize dönmek zorundaydık. Başka bir zaman gelip tekrar deneyeceğimiz konusunda anlaştık. Tam gideceğimiz anda ne olduğunu bile anlayamadan asma kilit bir anda pat diye yere düştü ve metal kapı korkunç bir gıcırtıyla aralandı. Hepimiz olduğumuz yerde donup kalmıştık. Yerimizden dahi kımıldayamıyorduk. Daha sonra o ses duyuldu. Tıpkı hepimizin anlattığı gibi Hakan bize içeriden sesleniyor, "Buradayım" diyordu. Ama hiçbirimiz değil depoya yaklaşmak, kımıldamaya bile cesaret edemiyorduk. Sonunda çocuklardan biri kendini toparlamaya çalışarak seslendi. "Hakan, sen misin? Gel, dışarıya gel" dedi. Hakan ise inatla bizi içeriye çağırmaya devam ediyordu. Ama hiçbirimiz buna cesaret edemiyorduk. Biz de onu dışarı çağırıyorduk. Sonunda kapı biraz daha aralandı ve Hakan kendisini gösterdi. Kağıt gibi bembeyaz olan suratı ve simsiyah göz altlarıyla tam karşımızda duruyordu. Hepimiz korku ve şaşkınlık içindeydik. İstemeden ama sen ölmüştün deyiverdim. Hakan bembeyaz dişlerini göstererek kocaman gülümsedi ama cevap vermedi. İlginç bir şekilde sadece üst vücudunu aralık kapıdan uzatmıştı. İnatla dışarı çıkmıyordu. Cesaretimi toplamaya çalışarak birkaç adım yaklaştım. Elimi uzatarak, "Hakan gel, annem baban senin yaşadığını öğrenince ne kadar mutlu olacaklar. Herkes kahroldu. Hadi gel seni eve götürelim" dedim. Hakan uzandı ve elimi tuttu. Sonunda dışarı çıkacağını düşündüm. Ama Hakan elimi öyle sıkmaya başlamıştı ki artık canım yanıyordu. "Canımı yakıyorsun" diye elimi çekmeye çalıştım ama resmen elime kilitlenmişti ve bırakmıyordu. Ben çığlıklar atarken diğer çocuklar kendilerine geldiler ve koşup beni tutup elimi kurtarmaya çalıştılar. Bu çekiştirmenin ortasında çocuklar beni öyle güçlü çektiler ki bir anda Hakan saklandığı kapının arkasından çıkıverdi. Gördüğümüz şey karşısında dehşete düşmüştük. Kapının hemen arkasında incecik bacaklarıyla çömelmiş, kuruyalı yıllar olmuş gibi görünen kafasına sanki maskeyi andıran suratını tutturmuş gibi duran korkunç bir ucube vardı. Yine incecik kolunu bir kukla gibi boş olan Hakan'ın bedenine geçirmiş, onu kontrol ediyordu.
Kapının açılmasıyla yaratık, simsiyah çukur gibi göz boşluklarındaki çürümüş gözleriyle bize baktı. Artık bizi kandıramayacağını anlayan yaratık, kupkuru küçücük kafasında jilet gibi dişlerle kaplı olan ağzını korkunç bir çığlık eşliğinde bir insanı rahatça yutabilecek kadar açtı. O an bile gözüm hala Hakan'ın kuklasındaydı. Hala normal bir çocuk gibi bağımsız bir şekilde hareket ediyordu. Ben o ana sıkışıp kalmışken çocuklardan biri beni şiddetle çekti. Bir anda duymayan kulaklarımda çığlıklar yankılanmaya başladı ve kendime geldim. Hepimiz deliler gibi kaçışıyorduk. Hava kararmıştı, ne tarafa koşacağımızı bilemiyorduk. Ben ne yapacağımı bilemez, arkadaşlarımdan ayrı düşmüş bir şekilde koştururken sertçe bir şeye çarptım ve yere düştüm. O an sonumun geldiğini, öleceğimi düşündüm. Beni sıkıca tutan şey beni sertçe sarsıyordu. Ben boğazım yırtılırcasına çığlıklar atarken yanağıma yediğim sert bir tokatla kendime geldim. Karşımda okul bekçisi vardı ve telaşla beni sarsıyor, kendime getirmeye çalışıyordu. Kendimi topladığım anda konuşmaya çalıştım ama korkudan dilim tutulmuş gibiydi. Tek yapabildiğim parmağımla deponun olduğu tarafı işaret etmek oldu. Bekçi koşarak o tarafa gitti. Ona gitmemesini söylemek istemiştim ama bağıramamıştım bile. Bir süre sonra bekçi diğer arkadaşlarımla birlikte geri dönmüştü. Okulun etrafına saçılan tüm arkadaşlarımı tek tek toplamıştı. Hepimize telefonunu sırasıyla vererek ailemizin numarasını çevirmemizi istedi. Ailelerimizi arayan bekçi hepsini gelip bizi almaları için çağırmıştı. Ailelerimiz geldiğinde bekçi etrafta korkmuş, çığlıklar atan bir vaziyette bizi bulduğunu ama okulda herhangi bir şey olmadığını, neden korktuğumuzu anlayamadığını söylüyordu. Kendimi zorlayarak konuşmaya çalıştım ve "Peki ya depo?" diye sordum. Bekçi şaşkınlıkla bana bakarak her zamanki gibi kilitli, hiçbir şey yok. Ne oldu ki?" dedi. Tüm çocuklar ve ben şok olmuştuk. Nasıl yani kilitli? Hepimiz birden kafayı mı yemiştik? Hayal mi görmüştük? Bu adam bizimle dalga mı geçiyordu? Yoksa o da o yaratığın kontrolünde miydi? Ne olduğu umurumda bile değildi artık. Merak etmiyordum. Artık öğrenmek istemiyordum. O gece eve gidince öyle büyük bir sinir krizi geçirdim ki aileme okulumu değiştirmeleri konusunda direttim. Onlar da durumumu görünce sonunda kabul ettiler ve bir daha o okula asla geri dönmedim. Sonradan öğrendiğim kadarıyla o gece benimle orada olan tüm çocuklar da okullarını değiştirmişti. Bir daha hiçbirimiz ne o okula gidebilmiştik ne de o sokaktan geçebilmiştik. O gece olanları bir daha aklıma dahi getirmemeye yemin etmiştim. Bir karanlık hikayenin daha sonuna geldik. Başka bir karanlık hikayede daha görüşene dek yorumlara bırakacağım bağlantıdan altın hikayelerime ulaşabilir. Bana destek olmak için kitabımı satın alabilirsiniz. Ayrıca hikayelerin yayılması için lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.